Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel mi güzel bir model yapacağım. Yazmam mavi, ipim mavi, öbür ipim de kavun içi, bir de krem, krem değil, kirli beyaz ipim var. 3 rengim var. Bugün 3 renkle sizinle çalışacağım arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz. Aboneler tamamen bildiğiniz gibi ücretsizdir. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Arkadaşlar zürafamı yaptım, hazırladım. Bir iki tane modelimi de yaptım. Model bu. Ben çok beğendim. Düz yazmaya da çok yakışmış. İki renk kullandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi badem. Araya da küçük küçük süslemeler atmışım. Böyle. Şimdi hep beraber bu ara yollarını yapalım. İğnemi takayım, hep beraber yapalım arkadaşlar. Böyle. Şimdi burada kaç tane zürafa var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yapalım. Böyle. Yandaki zürafaya geleyim. Zaten bunda bitmiş. 5 tane zürafamızı yapalım. Böyle. 1, 2 kere dolanalım zürafalarımızı. 2, 3, 4, 5. 5 tane zürafamı yaptım. Aynı yuvaya bir daha girelim. Aynı zürafaya. Bir tane pırpırımızı yapalım. Böyle. Şimdi yandaki zürafaya girelim. Burada da yine 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5 yapalım. 2, 3, 4, 5. 5 tane zürafamı yaptım yine böyle. Şimdi burada da aynı yuvada yine bir pırpırımızı yapalım. Böyle. Şimdi yandaki zürafaya gireyim. Yine 5 tane zürafa yapalım. 1 2 3 4 5. Yine 5 tane zürafa yaptım. Yine aynı yuvada bir pırpır yapalım. Böyle. Yine 5 tane zürafa yapalım. 2 3 4 5. Burada da bir pırpır yapalım. Daha sonra sonlandıralım. Çiçeği hep beraber yapalım. Zürafamızı da yapak. Bu ipimi keseyim. Böyle. Hep beraber bademlerimizi yapalım. Arkadaşlar, kavun içi önce yaptım. Sonra kirli beyazımı yaptım. Yine kavun içi yapacağım burada. Şimdi kavun içi ipimi takayım, geri döneyim. Arkadaşlar, kavun içi ipimi taktım. Bu ilk pırpırıma ipimi bağlayayım. Böyle. Bir iki kere dolanayım. Arkadaşlar, ilk bu ara yollarını önce yapacağım. İki tane. Hepsinin ara yollarına bu kavun içi oluyor. Bir pırpır yapayım. Bu ipimi keseyim. Bir pırpır da yapalım.
Başa dönüş yapayım. Bir zürafamızı yapalım. Zürafanın tepesine çıkayım arkadaşlar. Böyle. Şimdi buradan öbür zürafaya atlayalım. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Sonra bunu keselim arada. Böyle. Bir pırpır yapayım. O fazla olan ipimi de keseyim. Böyle. Şimdi bunu da keselim. Birazcık böyle zor olur ama böyle ipi dolanmanın nedeni böyle oya tertemiz çıkıyor arkadaşlar model. Onun için böyle gördüğünüz gibi tertemiz çıktı. Ben de biliyorum. Bu modelin yeri arkadaşlar. Şimdi bu zürafayı da başka çeşit yapayım. Bu küçük bademi. Bunu atlatayım. Bu modelin yeri. Bunun da ara yolları. Ben de biliyorum böyle yapayım. Böyle biraz kolay oluyor ama sağlam durmaz. Herkes bazen böyle yapıyor. Bazı arkadaşlarım böyle. Buraya geçiş yaptım. Şimdi iki pırpır yapalım. 1 2 2 pırpır yaptım. Geriye pırpırıma dönüş yapalım. Bu da aynı yöntem bir. Sonra anlarsınız arkadaşlar. Şimdi bir zürafaya da girelim. Tepeye. Böyle. Böyle de olur. Yapan öyle ya, ister öyle yapın, ister böyle. Böyle kolay oluyor. Hepsini yaparsın, arasını kesersin. Benim yöntemim zor oluyor birazcık. Çünkü benim yöntemim bu köşeler sağlam duruyor. Hem de altında kalıyor, tertemiz çıkıyor. Siz keyfinize bakın, nasıl hesabınıza gelirse. Şimdi ortadaki model, ona ipimi bağlayayım. Böyle bir iki kere dolanayım. Böyle. Şimdi bir pırpır yapalım.
Böyle bu pırpır bu boyutta yeterli. Bu ipi keseyim. Arkadaşlar, herhalde videom uzadı. Şimdi 8 tane böyle pırpır burada yapalım. Daha sonra geri dönüş yapacağım size. Çünkü video uzamasın. Arkadaşlar 8 tane pırpırımı yaptım. Şimdi geriye dönüş yapalım. Baştaki pırpıra iğnemi taktım. Bunu da üstüne aldım. Bunu da alttan aldım. Burada hiç fazla ip kalmasın arkadaşlar. Sıfır. Böyle. Şimdi bunların üstüne zürafa yapalım. Böyle. Tek tek zürafa yapalım. Böyle. Yine başa dönüş yapalım. Bu ipler arkadaşlar böyle fazla durmasın. Tam hepsinin üstünde geçecek şeyinde. Fazla ip olmasın. Sıfırlayın arkadaşlar. Gittikçe bir tane zürafam kalır arkadaşlar. Böyle. Başa dönüş yaptım yine. Yine başa dönüş yapalım. Üstüne zürafa yapalım. 4 tane zürafa kaldı. Yine başa dönüş yapayım.
İnşallah ip yeter. Çünkü ipim az kaldı. 3 tane zürafa tepede oldu. 3 gözemek. Yine başa dönüş yapalım. Zürafa yapalım. Böyle. Yine başa dönüş yapayım. Bir tane kaldı. Buna da girelim. Böyle ipim yetti arkadaşlar. Böyle bademim oldu. Birazcık ip keseyim, azıcık kalsın. Şimdi bu mavi ipimi takayım, geri gelim, etrafını yapacağım. Arkadaşlar tam bu pırpırın içine bu mavi pırpırımda ipimi bağlayayım oraya. Etrafını yapacağım. Birazcık çok ip bırakayım ki bu da etrafından dolansın arkadaşlar. Böyle dolanayım. Bunu da alttan alayım. Şimdi bu bademi biraz eğeyim. Böyle sıkıca çekelim. Böyle. İp bu tarafa geldi arkadaşlar, bu ipimiz. Şimdi bunu iyice sıktım. Burada pırpır vardı. Pırpırın içine girelim. İlk baştaki pırpır. Bu da iğnenin üstünde kalsın. Bu ip de kalsın. İkisini beraber getirelim. Böyle. Arkadaşlar bu ip de arada gelsin öyle. Bu kısa bıraktığım ip, bunu iki kere dolanın ki güzel dursun. Böyle 1 2. Şimdi bunun etrafına böyle gidelim. Bunu da arada götürelim. Sıra sıra sıraları atlatmayalım arkadaşlar. Böyle.
Şimdi tam tepedeki gözlemeye girdim. İki kere dolandım. Böyle tutalım. Yine aynı gözemekte yapalım. Böyle böyle olsun. <clears throat> Şimdi bunun bir altındakine girelim arkadaşlar. İkinciye. Tepede olan gözlemeye iki kere girdim. Şimdi yandakine girdim. Bu fazla olan ipimi keseyim. Bu kavun içi tepede bırakmıştım ya. Bunu keselim. Böyle. Şimdi bunu böyle yapalım. Bu birazcık zor oluyor. Video uzadı arkadaşlar. Bunu aşağı kadar getireyim. Daha sonra geri dönüş yaparım. Arkadaşlar bu aşağı doğru getirdim. Bu ipi keseyim. Fazla olan ipi. Böyle. Şimdi tam da dibe inelim. İki kere dolanayım. Bitti arkadaşlar. Şimdi alttan en ortadakinden böyle getirelim ipimizi. Yukarıda tepede sayalım. Tam tepede iğnemizi takayım. Bu tepedeki şeyi sayayım. Gözlemeyi 1, 2, 3, 4. Dördüncü gözemekten çıkaralım böyle. Dördüncüde yine aynı yuvada getirelim. Böyle. Şimdi yine yukarıda sayayım. 1, 2, 3, 4. Dördüncüde çıkaralım. Yine aynı gözemekte çıkaralım. Böyle. Böyle oldu. Bu da süsü oldu arkadaşlar. Bademin. Ters tarafına döndürelim. Böyle bir herhangi bir zürafanın altına iğnemi geçireyim. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Bunu böyle keselim. Kesmeden sonra da yakabilirsiniz. Şimdi çakmağım burada yok arkadaşlar. Böyle oldu. Bir ütüden sonra geri dönüş yapayım size.
Arkadaşlar son hali böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Ağır bir model. Siyah yazmalara da düz yazmalara çok yakışır. Kök yeşili haki yazmalar var. Onlara da o modele de yakışır. O yazmaya. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şimdi de yapanlara kolaylıklar dilerim. Yapan arkadaşlarıma. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun.